Hop selam arkadaşlar, kampımızın ikinci gününe hoş geldiniz. Şimdi bugün tam üç tane A Y T matematik denemesi oldum. Şöyle bilgisayar alalım dört, beş, altı, dün verdiğim sözü tuttum, öyle söyleyeyim. Ya aslında iki tanesini çözdükten sonra acaba dedim bunların analizini mi yapsam falan. İkincisinin neti güzel gelince hani analizde zaten kısa sürecek, onu yarına yaparım dedim. Hatta hepsini yarına yaparım. Her neyse çok uzatmadan birazdan onlardan bahsedeceğim de. Öncelikle arkadaşlar videoyu beğenmeyi, like atmayı vesaire vesaire unutmayın. Zaten ikisi de aynı şey aslında da. Her neyse hadi tiklerimizi yapalım. Bugün full deneme günü oldu. Şöyle şunu kenara koyayım. A Y T biyoloji denemesi, A Y T kimya denemesi her gün bir tane koymak gayet güzel. Çünkü konu bütünlüğünü unutmamak lazım. Kaç net yaptın veya işte çok uzattık. üç tane A Y T matematik denemesi. Bir tane T Y T Türkçe denemesi. Türkçe denemelerimi bu sefer yanıma aldım. Şöyle göstereyim. Bunlardan bahsedeceğim. Netler hiç iç açıcı değil. Öncelikle onu söyleyeyim. A Y T fizik fotoelektrik altı video. Bu arada şunu söyleyeyim. Eğer yarın A Y T fizik konu anlatımı çalışırsam sanırım elektrik ünitesi hariç tüm konuları tekrar etmiş olacağım. Yani tahminimce Perşembe veya Cuma günü denemelere başlayacağız. Gayet güzel. Bugün toplamda dokuz saatte bitirdim. Bu arada dün tik atmayı unutmuşum. Buraya da A Y T matematik yapacaktım da neyse unuttum. Ve evet hemen şu netlerden bahsedelim. Videoyu çok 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 fazla uzatmayalım. Ee, dört, beş, altı. Evet. Şimdi arkadaşlar ilk denemeyi yirmi dört doğru, yedi yanlış, dokuz boş geldi. yirmi iki virgül yirmi beş netle böyle işte. Şöyle ikinci denemeyi hemen göstereyim. otuz üç doğru, altı yanlış, bir boşta otuz bir buçuk net geldi. Çok güzeldi. Şöyle bir, bir tur sorulara bakayım. Göstermeye değer bir tane soru var mı takıldığım falan. Sanırım yok. Ve şu altıncı denemede ise otuz üç doğru, üç yanlış, dört boş geldi. Yani kaç etti? otuz iki yirmi beş değil mi? Şöyle bir kırk, otuz iki yirmi beş. Evet. Yani güzel. Özellikle şu işte otuz bir olan, otuz iki olan bu netler gayet güzel. Çünkü şöyle bir şey var arkadaşlar. Affedersiniz babam geldi. Ne diyorduk? Ha, matematikte otuz net falan yapmak şu anda benim için çok iyi. Yani aslında yirmilere düşmek tam bir rezalet oluyor. Yani zor, zor bir sınavda bile yirmi beş otuz arasında oynamam gerektiğini düşünüyorum. Ama netlere çok takılmadan denemeden alabileceğim maksimum verimi almaya çalışıyorum. Yeni şeyler ka-, öğrenmeye çalışıyorum vesaire vesaire. Şuradan Türkçe denemelerine bakalım. Ondan sonra bugünü kapayalım. Ee, bu arada yarın vlog tarzına gelecek. Vlog tarzına geldiği zaman videolar bence daha izlenesi olabilir. Çünkü böyle olunca sadece hani dinliyormuşsunuz gibi oluyor. Ama ve bir de ben gün sonunda konuştuğum için biraz böyle saçmalıyorum. Böyle saçmaladığım zaman zaten fix cümlelerim vardı bilirsin. Hani bıdı bıdı derim vesaire vesaire derim. Hemen orayı toparlamaya falan çalışırım. Ama bu da artık kulağa biraz böyle, e, nasıl diyeyim, gıcırtı gibi geliyor. Örnek pek hoş olmadı ama. Ya bu arada bilgisayar mı? Şu renkleri harika ya. Gerçi bu rengi çok kötü. Bu rengi harika. Mavi. Bunun matematiği de böyle yani şöyle. Mavi çok seviyorum bu mavinin rengini. Hani bu tonunu seviyorum. Mesela bu da mavi sözde. Hani laciverte kayıyor. Tipe bak. Bu hiç güzel bir renk değil bu. Ama bu güzel. Evet şimdi netler şöyle göstereyim de bir şöyle.
Arkadaşlar deneme bir kırk dakika sürdü. yirmi iki doğru on beş tane yanlış. Yani sınavın yarısı yanlış neredeyse. on sekiz yirmi beş net geldi. İkinci deneme otuz beş dakika sürdü. yirmi altı doğru dokuz yanlış. beş boşla yirmi üç yetmiş beş net geldi. Deneme üç otuz sekiz dakika sürdü. yirmi beş doğru sekiz yanlış yedi boşta yirmi üç net geldi. Yani netler kötü. Sınavda kaç isterim? Üniversite sınavında şöyle bir hani otuz civarında oynasam benim için harika olur. Ya aslında beş tane boş falan, bak şu beş boş bırakmak, üç boş bırakmak bunlar çok iyi benim için. Çünkü dil bilgim falan da hani böyle çok fazla yok. yedi boş hadi gene fazla da beş boş, beş boş bence ideal. Ee, ama onun haricinde en azından yani üç veya dört tane falan yanlış çıkması lazım maksimum. Yani gidip böyle on beş tane yanlış yaparsan yani neredeyse doğru sayımı geçecek. Ama her neyse her gün çözmeye çalışıyorum. Bence olacak ya bu hani yirmilere falan geldiğimde, şuralara geldiğimde hani buralar falan hepsi dolacak ya. Bence otuzları falan da göreceğiz. Çünkü ya aslında ben analiz yapmıyorum biliyor musun? Mesela bu üç tanesinin oldu mu hiç analizini yapmadım. Ya çünkü bir Türkçe denemesinin analizi nasıl yapılır ki? Açıyorsun işte üçüncü, şu ikinci soruyu yapamamışım. Hoca açıyor, okuyor. Evet burada bu tak tak da ya sanki zaten biliyorsun. Ha, şimdi ben video kaydını açacağım, şunları şunları diyeceğim diye kapatıyor gibi hissediyorum. Böyle bana bir şey öğretmiyor açıkçası o sorulardan. Özellikle paragraf sorularından bahsediyorum tabii. Gerçi şöyle de düşünülebilir. Paragraf sorusunu nasıl anlatabilirsin ki bir insana? Hani anla, okuduğunu anlamakla alakalı bir şey bu sonuçta. Ee, evet arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Hadi siz ne yaptınız? Nasıl gidiyor? Bak videonun sonunda söylüyorum diye umursamıyorum gibi düşünmeyin lütfen. Hani o video, o yorumlarınız benim için çok önemli. Özellikle böyle uzun uzun yazıyorsunuz daha iyi olur. Evet hadi bay bay, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.